Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah diyorum. Bu şekilde çekiyorum arkadaşlar. Yine biz hazırlandık. Silivri'ye gidiyoruz arkadaşlar. Geçen hafta biliyorsunuz annemle gitmiştim. Çanta falan almıştım. Onları değiştireceğim. Pek içime sinmedi. Onu değiştireceğim. Bir de düğün var arkadaşlar. Düğün için bir şeyler bakacağız bakalım. Şöyle hazırlandık. Havalar da birazcık soğuk arkadaşlar. Şöyle de bir tane arkadaşlar camı da aynayı da ne yapmış Yaman ya. <laughs> Şöyle bir tane arkadaşlar kardeşim ayakkabı almış. Onu da ben ondan çaldım. <laughs> Çok hoşuma gitti ama. Şöyle göstereyim hatta arkadaşlar. Gerçekten çok hoşuma gitti ve çok rahat. <laughs> Öyle arkadaşlar, ben şimdi çıkıyorum. Hemen gidelim Yaman'la birlikte. Çok böyle kalabalık olmuyor sabahları çünkü. Kalabalık olmadan alıp gelelim alacaklarımızı. Dün de arkadaşlar normalde iyi çekecektim ama her tarafta böyle marka olduğu için hani kimse sıkıntıya düşsün istemedim. Belki sahibi izin verir vermez. O yüzden kimseyi rahatsız etmek istemedim. Kardeşimin yanına gitmiştik. Nerede çalıştığını falan söylemedim zaten daha önce biliyorsunuz. Belirtmek de istemiyorum. Hani temizliğe gittik normalde. Temizlik falan yaptım arkadaşlar orada. Ama bu şeyle ücretli. <laughs> Temizlik yaptık ama sağda solda her tarafta bir amblemi olduğu için ismi geçtiği için çekemedim. Oraya gittik arkadaşlar. Güzel geçti. Hemen yan tarafında zaten şey vardı. Oyun parkı vardı. Yaman'ı da oraya bıraktım. Çok güzel geçti vallahi arkadaşlar. Hani birazcık ben de rahat ettim. O orada oynadı. Ona da iyi geldi. Bayağı bir enerjisini attı.
Baba.
Ben de işte temizlik yaptım. Yemek yedik. Beraber birazcık oturduk ettik. Sonra akşam eve geldik arkadaşlar. Ama abimlere geçtik. Küçük kızımızın doğum günüydü biliyorsunuz. Dün kutladık onu da. Orada da birkaç böyle video çektim. Onları da buraya eklerim arkadaşlar. Ona daha hediye almadım. Bugün inşallah bir güzel bir hediye bulurum. Zaten yengeme söyledim. Hani böyle güzel bir şey almak istiyorum dedim. <laughs> Ben de böyle bir elbise tarzı bir şey istiyordum arkadaşlar. Güzel bir şey bulursam alacağım arkadaşlar, bakalım. O şekilde biz şimdi çıkalım. Dışarıda görüşmek üzere. Aferin benim anneme.
Anne baba.
Sen abim mi oldun? Saçının bir de düşmüş. <laughs>
Anne, anne. Bebe donu, donu.
No, no. Bebe.
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Biz şöyle poşetlerle geldik eve. Yaman'ı hemen yatırdım yine. Birazcık şey yaptı zaten. Yoruldu o da. Gezdirdim falan. Şimdi neler aldık? Onları tekrar bir göstereyim arkadaşlar size. Öncelikle çantayı zaten değiştireceğim demiştim. Şu şekilde bir çanta aldım <laughs> arkadaşlar. Hem düğünde de kullanabilirim diyerek. Yani bununla bakayım şeyi var mı? Evet, daha çok hani şey içi de kullanışlı arkadaşlar. Diğerine pek kullanışlı değildi. Şöyle kulpu da var zaten yandan. Ama en azından düğünde falan da alırım diyerekten arkadaşlar çantayı bununla değiştirdim. Başka şöyle elbise aldım arkadaşlar. Düğün için. İki tane takım aldım. Böyle elbise giymek istemiyorum. Yani daha sonradan da giyinmiyor. Hani pek elbise giymek de gelmedi içimden <laughs> açıkçası. Ben şöyle market alışverişi yaptım. Kuzenim aradı beni ben Silivri'deyken. Dedi ki kahvaltı yaptın mı, oraya geleceğim kahvaltı yapmaya dedi. Ben dedim Silivri'deyim. O zaman dedi birazcık dinleneyim, yemeğe gelirim dedi. Ona şöyle ciğer aldım. Ciğer yapacağım. Sonra Yaman'ın eksikleri vardı. Bisküvi falan filan. Hemen şunu söyleyeyim arkadaşlar. 2-3 tane markete gittim. 3 markette de bu Eti'nin bisküvisi yoktu arkadaşlar. Neden bilmiyorum. Hatta ilkine gittim yoktu. Almadım bak. Bezi aldım. Oradan o bisküviyi almadım. Diğer markete gittim, orada da yoktu. Diğerine gittim, orada da yoktu. En sonunda bunu almak zorunda kaldım. Yaman'da hiçbir şu an bisküvisi yoktu. Normalde çok uzun zamandan beri bu markayı bırakmıştım arkadaşlar. O yüzden mecbur kaldım. Şöyle bez aldım. Bezi de neden aldım arkadaşlar? Hani akşam yatarken falan çünkü ya da dışarı uzun yola gittiğimizde bez takıyorum. Normalde bez evde takmıyorum. Tuvalete tamamen alıştı. Geliyor gidiyor. Kendisi yani her şeyini yapıyor. Ama dışarı çıkarken bir de akşam yatarken bez kullanıyorum. Başka ne aldık? Krem aldım arkadaşlar. Soğuk artık. Bir de şeyleri yemiş Yaman. Sütle böyle kakaolu sütle şey aldı. Ne almıştı? Burger var ya arkadaşlar. Ondan almıştı. Onları yemiş. Şöyle askılıklarını da aldım arkadaşlar. Asmak için güzel oluyor. Şöyle. Yani bir tanesi şu şekilde arkadaşlar. Göstereyim. Yani bu dışarıda pek giyinilmez ama diğer normal spor ceket istiyordum. Bu şekilde arkadaşlar.
Şu şekilde göstereyim. Yine düğünde tekrar göstereyim arkadaşlar. Böyle tam modelini göstermeyeyim. Birazcık merak edin. Bunun pantolonu bu mu? Hayır. Onun pantolonu da normal İspanyol paça arkadaşlar. Şöyle. Bu bir takım. Bu böyle bir takımda arkadaşlar. Şöyle bir tane içlik aldım, gömlek. Bir tane dediğim gibi arkadaşlar şöyle spor bir tane ceket aldım. Bunu normal günlerde de kullanmak istiyorum arkadaşlar. Çoktandır böyle ceket almak istiyordum ama bir türlü böyle nasip olmadı, bir şey oldu vesaire. Ama böyle kombinlediğin zaman, topuklu ayakkabıyla falan giydiğin zaman arkadaşlar düğünde de gerçekten giyilebilecek bir model oldu. Ama normalde de normal günlük hayatta da kot pantolon üzerine falan giyildiğinde de spor oluyor. Yani giydiğimde çok hoşuma gitti benim. Şu şekil. Normal günlük. Onun altından da yine böyle siyah bir tane bol paça pantolon aldım. Dar almadım. <laughs> Bol paça aldım arkadaşlar. Bu şekilde kombin yapmak istedim. Dediğim gibi elbise giymek istemedim. Bu takımlar da çok hoşuma gitti. Bilmiyorum. Bir de aslında arkadaşlar çok yer gezdim. Elbise denedim de. Ama hoşuma giden bir elbise yoktu. Hani hoşuma gitmeyen elbiseyi de almak istemedim. Zaten dediğim gibi pek böyle elbise giymek için iştahlı da değildim. O yüzden bu şekilde tercih ettim. Başka ayrıyetten tunik falan baktım ama hoşuma giden yine bir yoktu. Ben bir de internetten pek böyle alışveriş yapmayı sevmiyorum arkadaşlar. Hani böyle kıyafet üzerine alışveriş yapmayı sevmiyorum. Ben alacağım, giyeceğim, bakacağım dokusuna falan. Üstünde bakacağım yani. Elbise konusunda pek böyle internetten falan almıyorum. O şekilde arkadaşlar bugün alışverişim bu şekildeydi. Valla bilmiyorum, beğendim. Yani çantam falan da bence daha hoş. <laughs> Bunlarla da uyumlu. O şekil. Şimdi bunları bir yerleştireyim arkadaşlar. Sonra şu kuzenimi arayayım. Ciğeri yapacağım. Gelirse onunla yemek yiyeceğim. Sabahtan beri hiçbir şekilde yemek yemedim. Sabah zaten çok kalabalık olmasın diye kahvaltı yapmadan gittim. Erkenden gideyim, işlerimi bitireyim dedim. Yani gittik geldik arkadaşlar. O şekilde şimdi en azından Yaman'ı uyku saatine de yetiştirdim. O da güzelce bir uyur şimdi. Ben de yemeğimi hazırlarım. Kuzenim gelirse artık beraber yeriz. Gelmezse akşama kalır arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar bugün bu şekildeydi. Şimdi ben şu ortalığı toplayayım. Yemeği de yapayım. Tekrar görüşürüz. Şöyle ciğeri yaptım arkadaşlar. Bu şekilde sebzeli, soğanlı bir şekilde istedi kuzenim. Geldi bu arada. Yanına da çay yaptım. İkimiz de bu yeter arkadaşlar. Ben de çok acıkmıştım. O da acıkmış. Beraber biz bunu yiyeceğiz. Artık akşama başka yemek yapacağız. <laughs>